Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir seri bir videoyla daha beraberiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar, nasıl pro olunur adlı bir video çekiyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar sonuna kadar izlerseniz, doğru teknikleri uygularsanız arkadaşlar eski oynayışınıza göre daha iyi bir oyuncu olacaksınız ve pro olabileceksiniz arkadaşlar. 5 tane madde halinde bunlar listeledim. Videoyu atlamadan bu 5 maddeyi de güzel bir şekilde uygularsanız pro bir oyuncu olabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu videoya 500 like gelirse başka bir video da hemen arkadaşlar 2 gün sonra gelecek. İlk maddemizle başlıyoruz. Karakterlerimizin seviyeleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterlerimizin seviyelerini yüksek tutmak daha iyi bir şey. Çünkü pro oynayışın arkadaşlar. Mesela seviyeniz düşük olursa ne kadar iyi oynarsanız oynayın, isterseniz Shelly oynayın. Yanınıza bir Dynamike gelirse 11 seviye, siz de o düşük seviye Shelly ile Dynamike ölebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de karakterlerimizin seviyelerini en az 9 seviye yapmanız gerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki 11, 11, 11, 11, 11 ve hiper şarjlarım da var gördüğünüz gibi. En az arkadaşlar şöyle 9 seviye yapmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, tekrar da diyeceğim. 9 seviye en az yapmanız gerek. 9 seviyenin altında arkadaşlar kupa kasmanız, pro oynamanız çok çok daha zorlaşacaktır. İkinci maddemize gelirsek nişancı karakterlerle doğru vuruş arkadaşlar. Şöyle bir tane nişancı karakter mesela koltuğumuzu alıp eğitim alanına giriyoruz. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız mesela sıkarken rakibe doğru sıkıyor arkadaşlar. Siz rakibe doğru ne kadar sıkarsanız sıkın, rakip arkadaşlar zikzak yapıp şöyle sizden kaçmaya başlarsa onların hiçbiri tutmaz arkadaşlar. Şöyle rakibin gideceği yerlere sıkın arkadaşlar. Mesela buraya sıkın, bir anda tak şuraya sıkın. Bakın buraya sıkın, bir anda buraya sıkın arkadaşlar. İki yere de gitmeye çalışacak. İki yer de dolu olacağı için kesinlikle arkadaşlar %85 oranda doğru nişan vuruşunuz olacak. Mesela bir örnek göstereyim. Hemen şuraya vurdum, rakip arkaya geçti. Arkaya vurdum arkadaşlar. Bakın 1, 2. En güzel ve en doğru nişancı karakterlerle vuruş taktiği budur arkadaşlar. Bunu da uygulamanızı %100 tavsiye ederim. Eğer Colt gibi nişancı karakterlerle oynuyorsanız. Şöyle son olarak bir kere daha göstereceğim daha iyi pekiştirmeniz için. Şöyle arkadaşlar sağ tarafa vuruyorum. Bir anda sol tarafa şöyle vuruyorum arkadaşlar. Vururken de böyle durmayacaksınız arkadaşlar. Böyle olduğunuz yerde durmayın, yoksa rakip de size vurabilir. Ani bir hareket yapabilir. Hemen şöyle yapacağız bakın. Buraya vurdum, hemen buraya vurdum ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yerimde durmuyorum asla. Bu taktik de çok iyi bir taktikti arkadaşlar. Şimdi üçüncü taktiğimize geçiyoruz. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar pusu taktiği. Arkadaşlar ne kadar da pusanları doğru bir olarak görmesek de pro olmanın en önemli yanlarından biri de pusmaktır. Çünkü yüksek bir kupalı karakterle girerseniz pusmadığınız anda arkadaşlar yanınıza iyi bir oyuncu atabilir ya da Edgar tarzı toksik oyuncular atabilir. Siz de arkadaşlar ölüp sinir krizi geçirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar diyelim kit aldım, aksesuarım, ultim, her şeyim var.
Arkadaşlar, şimdi buraya gidiyorum şöyle. Direkt burada diyelim yüksek bir seviyede birini mi gördünüz? Direkt atlamayın arkadaşlar. Atladığınız anda Shelly, Bull gibi karakterler olabilir. Spike gibi karakterler olabilir. Siz anında ultinin etkisi bittiği anda etkisiz hale getirebilir. En doğru taktiği göstereceğim size. Şimdi aksesuarımızı bastığımızda direkt ulti atmak yerine uzaktan iki kere vuruyorsunuz arkadaşlar. Bu iki kere vurmanız rakibinizin canını bayağı bir şekilde düşürecektir. Şimdi bunu göstermeli şekilde anlatacağım size. Aksesuarı basıyorum. Bir, iki kere vurdum, atladım. Atladığım anda zaten atlamamın etkisiyle canı azalacak. Ulti etkisi bittiğinde de 200 civarı canı kalacak. Siz de tek vuruşta etkisiz hale getirebilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar Leon'da göstereceğim size pusma taktiğini. Leon ve Kit'te göstermek istiyorum. Çünkü en pusma yatkın karakterler bunlar. Hemen eğitim alanına giriyorum. Bunda da Leon'da da bu şekilde olacak. Aksesuarımızı atacağız. Sonra da yandan gidip iki kere vuracağız. Zaten rakibimiz o attığımız fake klonumuza vurmaya odaklanırken mermisi bitecek. Biz de arkadan kolay bir şekilde etkisiz hale getirebileceğiz. Şimdi denemeli şekilde gösteriyorum. Hemen şöyle attım. Gidiyor değil mi arkadaşlar? Direkt biz de görünmez olduk. 2-3 mermi boşalttı ona. Biz de direkt vurduğumuz anda etkisiz hale getiriyoruz. O arkadaşlar, tekrar diyeceğim. Rakibimiz klonumuza sıkıyor rakibimiz. Biz de o zaten klonumuza sıktığı için onun şarjörü bitiyor. Biz de kolay bir şekilde tak tak rakibimizi öldürüp etkisiz hale getirebiliyoruz. Dördüncü maddemizde, dördüncü tekniğimizde arkadaşlar doğru hasar tekniği. Mesela ben burada Dynamike almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü en çok doğru hasar tekniğini yanlış yaptığınız karakter Dynamike. Hemen eğitim alanımıza girdik. Arkadaşlar, direkt bakın. Çok fazla oto basan var. Diyelim bakın oto bastım, tak tak. Adam zikzak yapar, üstünüze gelirse tık diye öldür. Oto basmak oyunun arkadaşlar en kötü en kötü oynayış belirtilerinden biridir. Oto basmanızı %100 önermiyorum arkadaşlar. Mesela direkt yanına attım gördüğünüz gibi. Kaç hasar aldı? 1600. Tam ortasına attım. 3200 hasar aldı. Direkt mesela şöyle de yapabilirsiniz. Rakibiniz şuraya mı gidiyor? Tak tak. Bu kesin vuruş taktiği arkadaşlar. %70 vurabilirsiniz. Hasar vurabilirsiniz şöyle. Şuradan attım 1600. Şuradan attım 1600. Ortadan da bir tane atarsanız 3200. Zaten rakip ya buraya gider, oradan hasar yer. Buraya gider, buradan hasar yer. En sona kaçmak için ortaya gelince ortadan da hasar yer ve etkisiz hale getirirsiniz rakibinizi. Arkadaşlar, 5. ve son taktiğimiz mermilerden kaçış olacak. Ben arkadaşlar burada Hangi güzel bir karakter alacağım. En çok mermilerden kaçmaya yatkın. Yukarıda Colt vardı arkadaşlar. Colt'u ben direkt savaşta denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, dostluk savaşına, dostluk maçına girdik. Karşımızda da Colt oynayan bir bot var. Şimdi Colt bize sıkınca nasıl mermilerden kaçabiliriz diye göstereceğim. Arkadaşlar, bu en çok da canınız düşükken kaçmanıza yarayacak. Gelsin şöyle. Bakın arkadaşlar, bize sıkmaya başlayacak. Hop gel, bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir buraya bir buraya. Ortaya vurma şansı da var arkadaşlar. O yüzden de tam karakterinize odaklanın arkadaşlar. Rakibin karakterine odaklanıyorsunuz. Mesela ben rakip Colt'a odaklandım, gördüğünüz gibi aşırı az hasar yiyorum gördüğünüz gibi. Bakın arada bir binde bir tutuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an gözüm tamamen Colt'a odaklı arkadaşlar. Colt'un o mermisinin çıkış anına odaklı. Tak. Tak arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Bizi vurmakta zorlanıyor. Tekrar göstereceğim. Bakın bakın bakın. Aşırı zor vuruyor arkadaşlar. Binde bir gördüğünüz gibi. Ben şu an Colt'a odaklıyım arkadaşlar. Hiçbir yere odaklı değilim. Ne kendi karakterime ne de başka bir yere. Şu anda Colt'a odaklıyım. Colt'un ilk mermisini ilk ateş ettiği anda nereye ateş ettiğini görebiliyorum ve ona göre kaçıyorum arkadaşlar. Şöyle ulti attı rakip. O da kötü bir şey oldu. Şöyle canımız 740 760'tı pardon. Burada arkadaşlar öldük. Ama arkadaşlar bu verdiğim 5 tane taktiği uygularsanız kesin ama kesin pro bir oyuncu olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.